Beşikten mezara kadar ilmi tahsil ediniz e, hadisi şerifine uygun olarak Cemil Meriç, Reyhaniye'deki beşiğinden Karacaahmet'teki mezarına kadar ilmi tahsil etmiş olan bir insandır. Bu açıdan örnek bir Müslümandır. E, Reyhanlı'nın e, Cemil Meriç'e bu şekilde sahip çıkması e, Cemil Meriç için çok anlamlı olduğu gibi Reyhanlı için de çok anlamlıdır. Çünkü gerçekten de burası Makadül Res denir, başının düştüğü yer doğum için. Buraya Cemil Meriç'in ilk defa dünyada e, geldiği yer, ilk havasını kokladığı yer olduğu için ayrı bir öneme sahip. Reyhanlı'da insanıyla, belediyesiyle, kaymakamlığıyla bu idrake gelmiş bulunuyor. Bu idrakin e, bütün e, Türkiye'ye yayılması konusunda da bu tür çalışmaların çok önemli olduğu kanaatindeyim. Ve sanıyorum ki yani medyadan, e, televizyonlardan e, bugünkü program